Ben en büyük hayalime kavuştum bugün, biliyor musun? Zülfü Livaneli benim çok, en büyük idollerimden birisi. Çok mutluyum şu an.
bin dokuz yüz altmışlarda Ankara, Ankara'da büyüdüm ben. Tam bir kültür şehriydi. Biraz önce girerken sevgili arkadaşım Vural Öger'le de konuştuk. O da o yıllarda orada büyümüştü. Tiyatrolar, kitapçılar, e, romanlar e, ve e, müzik, konserler, orada Amerikan Kütüphanesi, hayatımız böyle geçiyordu. Beni de edebiyat çok etkiliyordu. O zamanlar tabii böyle televizyon gibi ya da oyunlar e, gibi e, ya da video, YouTube hiçbir şey yok, internet yok. Bizim dünyayla ilişki kurmamızın tek yolu kitaplardı. Ve bizim fantazi dünyamızı sadece o besliyordu, romanlar besliyordu. Ben de okuya okuya neredeyse aklını kaybetmiş bir çocuktum ve Hemingway olmak istiyordum.
Und ich war ein Kind, das äh, durch die viele Lektüre fast den Verstand verloren hätte. Und ich wollte Hemingway werden.
Bu yüzden e, evden kaçtım. Eskihisar diye bir balıkçı köyüne gittim, arkadaşımdan duymuştum. Orada bir balıkçı sandalına girip çalışmaya başladım. Bir ilginç bir şey, köye giderken bir mezar gördüm. Hannibal'in mezarı. Bu bildiğimiz Kartacalı Hannibal'in mezarı. Hemingway'in kitabı İhtiyar Balıkçı cebimde. Orada oturdum, tekrar okudum. Çok güzel bir deniz manzarası var. Ve orada Hemingway ile Hannibal'i tanıştırdım birbirine.
Ja, interessant ist, äh, dass ich
Çünkü Hannibal e, esir düştükten sonra orası Roma toprağıydı bizim, e, yani şimdi Eskihisar dediğimiz yer. E, ve orada e, Bitinya bölgesi, orada intihara zorlanmıştı. Onun için mezarı orada. Yani Hannibal nere, Türkiye nere diye düşünmek zorunda. Evet, iki ay orada balıkçılık yaptıktan sonra tabii ki her maceranın sonunda olduğu gibi eve döndüm. <laughs> Şimdi izin verirseniz bu kitapla ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Bu bir aile hikayesi, aile trajedisi. Ben Bodrum'da yaşıyorum. Bodrum eski adı Halikarnassos.
Zaten Ege, Ege'de yaşıyorum ve Ege bir tra- tragedya denizi. Bütün tragedyalar zaten ve aile üstüne tragedyaların hepsi oradan çıkıyor. Ee, Ege adı bile oradan gelir. Ee, mesela Kral Ege, oğlu Truva Savaşı'na gittiği zaman sağ dönecek mi dönmeyecek mi diye merak eder ve çok uzaktan, Atina yakınlarında bir yerden çok uzakta bir burun görünüyor. Gelirken eğer der, oğlum ölmüşse siyah yelken çekin, ölmemişse beyaz yelken çekin. Oğlu ölmemiştir ama yanlışlıkla siyah yelken çekmiştir. Kral kendini atar uçurumdan, ölür. Kral Ege. Denize adını veren bile bu. Şimdi bu, bu atmosferde yaşadığınız zaman bu denizin bu rengi, bu rüzgarı, bu kokusu ve bu tarihi birikim hakikaten bir e, Yunan tragedyasının içinde yaşıyorsunuz gibi oluyor. Bir yandan da bizim oturduğumuz yerde kayalıklara bile böyle mülteci cesetleri buluyor. Denizin sükuneti içinde helikopterler uçmaya başlıyor gece ışıldaklarla böyle e, mülteci gemisi arıyorlar ya da botu. Yani e, sonra öğreniyoruz ki ertesi gün işte şu kadar kişi öldü, bu kadar kişi sağ kurtarıldı diye. Yani tam bir e, e, hakikaten eski Yunan tragedyası gibi bu da modern bir tragedyada yaşıyoruz. Evet, romanlarımda benim politik, e, sosyal problemler var. Hemen hemen her romanımda var ama ben sadece bunları yazmak için oturmuyorum. Yani benim kitaplarımın özelliği sadece e, sorunlara değinmesi değil. İnsanlar yaratıyorum, karakterler ve esas olarak onların psikolojilerini anlatıyorum. Ama hiçbir insan bir vakumda, boşlukta yaşamıyor. Onlara etki yapan olaylar var elbette. Herkesi etkiliyor orada yaşayan. Bu insanları da etkiliyor. Bu yoksul balıkçı ve karısını. Onları etkileyen unsurlar olarak giriyor e, politik ve sosyal problemler. Bu e, balıkçılar da binlerce yıl tertemiz kalmış olan bir koyda ve onun içinde bir köyde birdenbire kendi ömür dilimlerinde bir saldırı görüyorlar. Balık çiftlikleriyle, siyanürlü, işte siyanür kullanan maden şirketleriyle, sularının zehirlenmesi, turistik oteller, ormanların kesilmesi ve bu doğrudan doğruya ekmeklerini ilgilendiriyor. Deniz onlar için ekmek kapısı. Şimdi roman e, okunan bölümlerde Mustafa'yı e, daha çok tanıdınız. E, böyle bazı erkekler vardır, acılarını gösteremez, sert, içine kapanır. Ama asıl olarak buradaki daha katmanlı kahraman e, Mesude, yani kadın figür. Benim romanlarımda kadınlar çok kuvvetlidir. Bütün romanlarımda, Mutluluk'ta Meryem ya da Leyla'nın Evinde Leyla, Serenat'ta Nadia. Hepsinde daha kuvvetlidir kadınlar. E, bu romanda da öyle.
Çünkü e, bütün büyük romanlar kadınlar üstünedir zaten. Çünkü erkeklerin katmanları pek yoktur, daha yalın kattır. Ama kadınlar katman katmandır. Onun için Anna Karenina, Madame Bovary, herkes kadını yazar.
Ja.
Bizim toplumumuzda çok karmaşık kültürlere sahip bir toplumuz biz, çeşitli coğrafi bölgeler. Mezopotamya'da kadın erkek ilişkileri farklı feodal bölgelerde. Ama onun dışında kalan bizim tanıdığımız, bildiğimiz ailelerde ve milyonlarca ailede hakikaten kadındır kuvvetli olan. Bizim ailelerde kadın kuvvetlidir. Hele biraz yaşlanıp kadınlar, torunları falan olunca iyice ailenin lideri olur, herkes bilir. Erkeği de böyle oynatır parmağında, onu böyle bir yerde oturur erkek de yaşlı. Şimdi benim bütün romanlarımı aldığınız zaman benim ister istemez benim umudumu yansıtıyor. Umudum da nedir kendi ülkemle ilgili? İşte deniz, e, karadan denize, erkek egemenliğinden kadın egemenliğine, baskıdan demokrasiye ve çeşitlilik taşıyan bir topluma. Bütün romanlarım bunu yansıtıyor. Şimdi soru mu?
Şimdi soralım, evet, ja, jetzt, äh, seien Sie bitte äh, aufgefordert, Ihre Fragen zu stellen.
E, müzikle e, amatör olarak ilgileniyordum. O dönemde işte Elvis Presley çok meşhur. <laughs> Bütün ben orada okuduğum okulda bütün öğrenciler onu dinliyor. Ee, diğerleri ama bana bir de e, babam bir Anadolu halk enstrümanı hediye etti. Bağın kopmasın halkla diye onu çalmaya başladım. E, fakat sonra müzik, profesyonel müzik olarak hiçbir niyetim yoktu. Ama şöyle oldu, bin dokuz yüz yetmiş birde bir askeri darbe oldu ve Türkiye'deki birçok okur yazar gibi beni de yirmili yaşlarında askeri hapishaneye koydular. Ve sahte suçlamalar tabii. Yani Türkiye'deki bu ilerici hareketin yok edilmesini istiyorlardı. Ve çok sert bir dönemdi. Benim e, içinde arkadaşlarım olan bazı öğrencileri, e, kimilerini idam ettiler, kimilerini e, vurdular, öldürdüler. Evet, Franco dönemi gibiydi yani.
Es war eine Zeit wie unter Franco in Spanien.
E, ben de bu öldürülen arkadaşlarımla ilgili elejiler, ağıtlar yazdım hapishanedeyken. Bunu mutlaka bir şekilde duyuracağım, adları unutulmasın diye. Hapis döneminden sonra bir sahte pasaportla İsveç'e kaçtım. O zaman yüzümü tanımıyorlardı onlar da ister istemez.
Ve orada bir albüm e, kaydettim. Avrupa Stüdyo'da ve Chant Révolutionnaire Turc diye. E, hemen Türkiye'de hemen yasaklandı. Bakanlar Kurulu kararı yasakladı. Ve hala yasak. <laughs> E, fakat bizim Almanya'dan ve diğer Avrupa'daki e, emekçi çalışanlarımız bunları kasetler yoluyla, kaçak kasetlerle falan Türkiye'ye sokmuşlar. Benim hiç haberim yok ama birdenbire bu cuntaya karşı demokrasinin sesi olmuş. Bir gün kardeşim geldi Ankara'dan, dedi ki öğrenciler yirmi bin, otuz bin, kırk bin kişi dedi, hep abi senin parçalarınla yürüyorlar. Ben şaşkınlıktan düşüp ölecektim, kim bilir benim parçalarımı diye. Hiç haberim yoktu. Sonra e, başka albümler istediler. Baktılar ki bu Türkiye'deki plak şirketleri ya da dışarıda birdenbire e, hiç fark etmeden <laughs> meşhur olmuş oldum. <laughs> Hiç niyetim yokken müzikte. Gene kitaplarımı yazıyordum çünkü. Bunun üstüne baktım ki bu talepler, film müzikleri falan da isteniyor. Baktım ki bununla başa çıkmak için şöyle yapmam lazım. Stockholm'da bu sefer e, müzik okudum. Felsefe okuyordum üniversitede ama müzik okulu, yüksek müzik okulu okudum. Yani bir albüm yapacağım ve kitaplarıma devam edeceğim derken <laughs> otuz beş albüm, otuz film müziği, dört yüz beste, iki, iki senfoni, bir, on tane piyano cello suite'i devam etti gitti. <laughs>
Hepsinin şeyi var.
Hayat ilginç. E, trenle Türkiye'yi terk etmiştim. Mehmet Ali diye bir isimle <laughs> ve Hamburg'a gelmiştim. Hamburg'da burada çok da az param var, ne yapacağımı da bilmiyorum ama baktım bir Theodorakis konseri vardı. Maria Farantouri falan, tam Yunanistan cuntası zamanı. Hemen bir bilet almıştım. Çok arkalardan onları seyretmiştim. Bilemezdim ki onlar benim en yakın arkadaşlarım olacak, beraber müzik yapacağız falan gibi. <laughs> Yani ilginç hayat, ilginç. Evet, müzik sonra tabii devam etti. Ee, hem benim yazdığım şarkılarla gençlik büyüdü. Çünkü en çok herkesin söylediği, bana diyorlar ki size bir şey söyleyeceğim yolda karşılaşınca. Biliyorum sizinle büyüdük diyeceksiniz diyorum. Sahiden de öyle oldu. Değil mi? <laughs> Geçenlerde e, Royal Albert Hall'da Royal Philharmonic, İngiliz Royal Philharmonic çaldı. Ben böyle konserler olduğu zaman Berlin Philharmonic de çaldı Berlin'de. Zubin Mehta da yönetti. Bütün bunlar Ankara'da beş yüz bin kişilik konser de yaptık. Ama bunların hepsinde düşünüyorum nasıl tesadüflerle ben müzisyen oldum diye. Hiç niyetim olmadan. Netflix bir belgesel yapıyor benim üstüme. Böyle sekiz bölüm. Şöyle bir şey düşündüm ben ve yaptık onu. Ben bu yaşımda Ankara'da askeri hapishaneye gidiyorum ve Ömer Zülfü Livaneli'yi görmek istiyorum. Geliyor, kimsiniz diyor. Sen beni tanımıyorsun, ben seni tanıyorum diyorum. Benim gençliğim çıkıyor. Bunu da Mert Fırat, çok iyi bir oyuncumuz, oynuyor. Tam da benim kılığıma girdi. Benziyor. Ve böyle çeşitli zamanlarda Stockholm'de, orada burada karşısına çıkıyorum. Böyle bir gençlikle şeyin, yani biraz bir şey hikayesi. Biraz magic yani. Evet. Soru?
Ich habe Sie vor vierzig Jahren kennengelernt als Musiker und jetzt kenne ich Sie als einen Literat. Sind Sie, wenn Sie Literatur machen, derselbe Mensch, der Musik macht?
<laughs> Bazen.
Manchmal. Manchmal.
Evet, hemen bir röportaj yapıyoruz. Nasıl buldunuz söyleşiyi?
Ayaküstü ha. Ben en büyük hayalime kavuştum bugün biliyor musun? Zülfü Livaneli benim çok, en büyük idollerimden birisi.
Peki.
Çok mutluyum şu an. Hayal alemindeyim.
Zülfü Livaneli dediği gibi onunla büyüdüm.
Onunla büyüdüm. Gerçekten onunla büyüdüm ben.
Peki bugün Zülfü Livaneli hakkında ilk kez duyduğum bir bilgi oldu mu?
Evet, Hamburg'la ilgili. Yani burada oluşu, buraya gelmiş oluşu bilmediğim şey detaylardan birisiydi gerçekten. Çok mutlu oldum.
Bunu, bunu yayınlayabilir miyim?
Tabii ki de.